Son dakika, Cumhurbaşkanı müjdesi. altmış ay vadeli destek kredisi başvurusu başladı. Ziraat Bankası'ndan altmış ay vadeli destek kredisi müjdesi. sıfır nokta dokuz dokuz faizle elli bin T L krediniz hazır. Kamu bankaları vatandaşın kara gün dostu olarak her daim elini taşın altına koymaktan geri durmazken Ziraat Bankası altmış ay vadeli destek kredisi paketini duyurdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan destek kredisi paketinde başvuru ekranı açıldı. Aranılan şartları taşıyan kişiler altmış aya kadar vadeli olarak elli bin T L destek kredisi paketinden hemen başvuru yaparak yararlanabilecekler. İşte kredi kampanyasının detayları. Ziraat Bankası ısı yalıtım kredisi başvuru şartları neler, kimler çekebilir?
Kamu bankaları
Peş peşe yeni destek kredisi paketlerini uygulamaya alırken bunlardan biri de Ziraat Bankası ısı yalıtım kredisi olarak öne çıktı. Söz konusu kredi paketine dair açıklama yapan Ziraat Bankası, konutlarda enerji verimliliğinin arttırılması ve nihai tüketici hane halkının ısınma maliyetlerinin düşürülmesi amacıyla konutlarında ısı yalıtımı yapmak isteyen müşterilerimizin yalıtım masraflarına özel avantajlı kredi Ziraat'te denilerek kredi başvuru şartlarını şu şekilde açıkladı. Söz konusu kredi bağımsız bölüm başına azami elli bin T L ve azami altmış ay vadede kullandırılabilecektir. Krediye konu olabilecek harcamalar: yalıtımlı pencere doğrama sistemleri, kapı ve çatı sistemleri, dış cephe mantolama ve konutun zemin, duvar ve tavanın ısı, su, ses ve veya yangın yalıtımı.
yalıtım,
Apartman site yönetimi bünyesindeki konutlar için, apartman site yönetimi tarafından oy çokluğuyla karar alınması gerekmektedir.
Yönetim
Karar defterinin şubemize ibrazı ile başvuru yapılabilecektir. Müşterilerimiz, müstakil bağımsız bölümü için başvurabileceği gibi, apartman site yönetimi bünyesindeki konutu için tek başına yalıtım hizmeti almak istemesi halinde de başvuru yapabilecektir. Apartman site yönetimi olarak karar alınması ile yalıtım hizmeti alınacak olması halinde uygulayıcı firma ile apartman site yönetimi anlaşma yapılmış olması gerekmektedir.
Yalıtım
Hizmetinin faturasının, proforma faturasının şubemize ibrazı gerekmektedir.